Yapacaktın. Hani niye canını tehlikeye attın? Bana söyleseydin ya.
Seda ne numarası?
Yemezler canım. Ama helal olsun. Kendini tehlikeye attın ama adamı da yanına getirmeyi başardın.
Efe mi geldi?
Hem de ayakları vura vura. O saatten beri dışarıda bekliyor.
Söyle gitsin.
Ne?
Söyle gitsin dedim. Yüzünü görmek istemiyorum.
Beni her gün biraz daha şaşırtıyorsun ha. Şu haline bir bak ya.
Ne?
Bir de kendini suçluyorsun değil mi? Gelme oğlum bu oyunlara. Topu topu kaç tane numaraları var ki bu kadınların? Bir tanesi de bu işte. Kendimi öldürürüm tehdidi.
Oğlum kız beni başka biriyle gördü.
Yahu biliyoruz. Seni geri almak için de bu numarayı yaptı işte.
Beni sevdiği için yaptı abi.
Ay Allah'ım ya. Kardeşim sen bu kızı seviyor musun? He? Kendine yediremiyorsun söylemeye ama seviyorsun değil mi?
Sevmiyorum abi. Tamam mı? Aşık falan da değilim ben. Ya biri benim yüzümden acı çeksin istemiyorum sadece. Bu.
İyi o zaman kardeşim. İstemeye istemeye gir o kafesin içine, tamam mı?
Uyandı.
Ezgi. Ezgi ne yaptın sen kendine? Deli misin? Ha ya ölseydin? Ezgi baksana bana.
Bırak beni.
Değer mi hiçbir şey için ölmeye?
Git buradan, yüzünü görmek istemiyorum.
Anne zaten bırakıp gitmeyecek miyiz burayı? Niye uğraşıyorsun?
Tamam Verda, nereye gideceğimizi de söyle o zaman. Bu konuyu kapatalım olur mu? Dönüş yok artık. Buraya geldik bir kere. Tamam bir hata yapmış olabilirim. Sizi de peşimden sürüklemiş olabilirim. Ama benim sizden başka kimim var? Kime tutunacağım ben? Hoş. Cem elimi çabuk bıraktı ama olsun. Bari sen yardım et Verda ne olur. Şu serayı güzelce bir elden geçirelim, baştan yaratalım. Başka çaremiz yok çünkü. Orası bizim tek kurtuluşumuz.
Sen şimdi Cem'le hiç konuşmayacak mısın?
Hayır.
Anne onun için meraktan öldüğünü biliyorum. Ya babanın seni sildiği gibi sen de onu mu sileceksin? Tamam. E, biliyorum. Ya Cem suçlu, sen suçsuzdun, tamam. Ya anne bak, Cem gerçekten geri dönülmez bir hata yaptı. Çok kızgınsın, anlıyorum. Ben de çok kızgınım. Ama zaman geçtikçe daha yumuşadım ben. Bak anne, eğer Cem'in yanında olmazsak o çok yalnızlaşır. Bak o zaman iyice senden kopar, daha çok hata yapar biliyorsun. Anne, arayayım gelsin mi ne olur?
Hayır.
Anne hadi ne olur arayayım gelsin.
Hayır dedim. Ha Şerif.
Merhaba.
İyi akşamlar. Beni çağırtmışsın Melek.
Aa, evet Şerif, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, şu babamın kitaplarını...
Burada burada.
Ha, onları bir Demir Bey'e götürür müsün sana zahmet?
Mithat Bey'in kitapları ha?
Hı. Ha, bir dakika. Şunları almam lazım. İçinde babamın el yazısı var.
Ya ne yazıp çizerdi hesaplar, formüller falan. Ben çok anlamam tabii ama son zamanlarda çok uğraşıyordu, çok. Allah başını kaldırmıyordu defterlerden. Allah rahmet eylesin.
Rahmet eylesin.
İyi geceler.
İyi geceler Şerif.
İyi geceler.
Nereye gidiyorsun?
Köpekleri beslemeye.
Kızım gece vakti çıkma şimdi arazinin dışına.
Ya anne görmüyor musun gelirken açlar orada duruyorlar. Yazık değil mi? Hepsi zayıf böyle.
Üf, iyi tamam. Hadi ama dikkatli ol.
Dur. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye kovuyorsun hayvanları?
Saldırıyorlardı sana.
Ya ne saldırması ya? Oyun oynuyorduk, korkuttun hayvanları.
Ya sen ne yapıyorsun ya sen gece gece burada?
Ya karınlarını doyurdum, oyun oynamak istediler.
Pardon, böldüm.
Hey. Ezgi nasıl?
İyi, toparladı.
Ya ben kendimi biraz suçlu hissediyorum. Biraz üzgünüm.
Niye?
Yani çünkü arabanı ben çizdim, sen gittin kıza çattın.
Bir de bana kendini fazla önemsiyorsun diyordun.
Ya tamam biliyorum bu yüzden kendini öldürmeye çalışmadı. Ama benim de payım var diye kötü hissediyorum kendimi.
Hissetme. Seninle bir alakası yok.
Ama senle var değil mi? Ne yaptın kıza? İhanet mi ettin?
Bravo. Çok zekisin.
Bir insan seni seviyor. Sana güveniyor, bütün vaktini seninle harcıyor. Sen bunun değerini bilmiyorsun. Onu incitiyorsun, onun duygularıyla oynuyorsun. Sonra geliyorsun burada gülerek anlatıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim sen. Sen niye bu kadar burnunu sokuyorsun milletin hayatına? Çok mu yalnızsın sen? Erkek arkadaşı falan yok herhalde ha?
Senin türevlerinle birlikte olmaktansa ömür boyu yalnız kalırım daha iyi.
Vay. Sonunda yüzüme bakamayacak hale getirmiş o kız seni. Hale bak. Kendi evine bile gizli gizli giriyorsun.
Anne bak üstümü değiştirip döneceğim hemen hastaneye. Tamam mı? Burası daha yakın diye benim eve gitmedim.
Ben sana ondan uzak dur diyorum. Bir de sen geceyi orada mı geçireceksin?
Evet kalacağım anne, bırakamam kızı bu halde.
Ne oldu lan? Sorumluluk sahibi mi oldun şimdi ha? Aferin oğluma benim be.
<laughs> Niye geldim ki ben buraya?
Efe. Bak oğlum kendine biraz çeki düzen ver. Adam gibi davran.
Baba yapma. Bu gece yapma.
Ne yapmayayım mesela? Ha? Ne yapmayayım? Ben bile konuştum o kızla ilgili seninle ya. Gördün mü neler geldi başımıza?
Şu halinize bak ya. Yani bana yüklenmeye gelince nasıl bir fikir birliğine varıyorsunuz? İnanılmaz.
Biz sadece seni seviyoruz. İyi olmanı istiyoruz ve doğru düzgün ilişkiler yaşamanı istiyoruz, o kadar.
Sen çok akıllısın Efe'cim. O kızın numaralarını yedin mi sen gerçekten?
Ne numarası anne?
Ne peki? Ha?
Baba endişelenecek bir şey yok tamam mı? Ezgi iyileşinceye kadar yanında olacağım ben o kadar.
O kadar.
Evet.
Hayır canım, ben rahatladım. İyi. Bak biz sadece sana güvenmek istiyoruz, o kadar. Anladın mı?
Ben senin kadar iyimser olamıyorum Demir. O kız Efe'cimin yumuşak yüzünü gördü, oradan yürüyor.
Ay anne dondum, hava çok soğuk.
Verda, gelsene sana bir şey göstereceğim.
O ne?
Bunlar babamın üzerinde çalıştığı koku aplikasyonları. Baksana. Üşüdün mü?
Bir sürü varyasyon yapmış babam ama hiçbirini sonuçlandırmamış.
Bunların hiçbiri tamamlanmamış mı?
Mm-mm, tamamlanmamış. Baksana şuna.
Ay bu hayatımda kokladığım en güzel şey.
Bunun içinde portakal çiçeği var. Ama acı portakal. Biraz da böyle bergamot notalarıyla desteklenmiş. Ama bence bir şey eksik. Fonu eksik.
Anne sen nasıl anlıyorsun bunlardan?
Ben Mithat Şahin'in kızıyım. İzin ver de biraz anlayayım, değil mi?
E peki sen bunları tamamlayabilir misin?
İşte onu bilmiyorum <laughs> gerçekten. Kafam çok karışık.
Anne bu kokuları ürettiğimizi düşünsene, olay olur. Olay var ya. Var ya bunların hepsi yok satar. Bir de Tuna Akdoran'ın karşısında kazandığımız zaferi düşünsene.
Bunlar için para gerekiyor Verda.
Anne bize bu formül olduktan sonra parayı elbet buluruz.
Ama bunlar çok uzun zamanlar gerektiriyor. Yani öyle kolay işler değil ki. Ve bu arada biz neyle geçineceğiz mesela?
Her şeyi halledeceğiz, tamam mı? Her şeyi. Anne aslında ben sana sürpriz yapacaktım ama ben bir iş buldum. Yarın çalışmaya başlıyorum.
Ne işi bu? Nasıl bir şey? Yine İzmir'deki gibi dans dersi falan mı vereceksin?
Evet, biraz göstereyim mi? Ne dersin? Ha?
<laughs> Göster.
Biraz. O zaman dans edelim anne. Bak şimdi. Hop. Ra, pa, pa. Tut bakalım.
Böyle mi dans edeceğiz?
Evet, sıkı tut, düşeceğim. Oh. Bir de reverans yapayım sana. Anne. Ne oldu?
Çok utanıyorum Verda. Cem beni çok utandırdı.
Merhaba.
Günaydın.
Annen evde mi?
Yo, Sera'da. Ne vardı?
Ee, bir şey verecektim kendisine.
Bana verebilirsiniz.
Yok, ben versem daha iyi. Görüşürüz.
Demir Bey. Annem biraz mutsuz. Onu huzursuz edecek bir şey olmasın. Lütfen.